Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla beş taş oyunu oynayacağız. Şimdi babam geliyor.
Merhaba arkadaşlar, kızım Zirve ile birlikte beş taş oyunu oynayacağız. Kırmızı ve mavi pulları var.
Bakın. Evet, babam mavi takım olacak. Ben kırmızı takım olacağım. Ama bu yarış olacak.
Evet, amaç ne?
Ki amaç da kazanan kazanan
Nasıl kazanılıyor?
arkadaşlar şimdi mesela ben kırmızı takımım.
Evet.
Babam mavi takım. Babam eline mavi takım aldı. Ben de kırmızı takım aldım.
Evet.
Mesela böyle yan yana şöyle.
Evet, yan yana kırmızı yapan ya da yan yana mavi yapan ya da çapraz.
Evet. Bir de çapraz yapan yan yana ve kırmızı
beş tane taşı yan yana getiren kazanıyor.
oyunu kazanıyor.
Evet, hadi başlıyoruz.
Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Kim kazanacak biz de bilmiyoruz.
Evet, ben mavi takımım, kızım kırmızı takım. Başla kızım.
Arkadaşlar e, siz e, telefon bizi izliyorsanız yorum atmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs>
Bir de e, Zirve, babamın adı Yavuz, benim adım da Zirve. Zirve ve Yavuz diye bağırabilirsiniz.
Tamam, hadi bakalım başlıyoruz.
Kimi tutuyorsanız.
Evet, kimi tutuyorsanız. Başla kızım.
Ben başlayayım.
beş tane taşı yan yana getiren kazanacak.
Attım arkadaşlar. Bakın bizi izleyin. Siz de alın annenizden. Biz size video bitince söyleriz. Bunu ben babam söyler nereden aldığını.
Evet.
Bakın ben onun yolunu kestim.
Evet.
Şöyle.
Şöyle yolumu kesti.
Bakın.
Evet. Ben.
O da benim yolumu kesebilir.
Evet. Önemli olan beş tane taşı yan yana getirebilmek.
Ay, evet.
Kızım üç tane kırmızı yaptı. Ben onun önünü keserek beş yapmasını engelleyeceğim.
Arkadaşlar babam da çok hiçbir şeyi gözünden kaçırmıyor ya.
<laughs> Hadi bakalım kim kazanacak? İyi hamle.
Bakın yolunu kestim.
Oo. Evet.
Şurada.
üç tane kırmızı, üç tane mavi yan yana geldi. beş olan kazanacak. Ben şöyle.
Şöyle görmeniz için şöyle yapalım biz.
Tamam. Ben de şuraya bir mavi atayım.
Hmm.
İyi düşün Zirve. dört tane mavi yan yana oldu. Ama kaybetti. Bak. Ta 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 ta. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane mavi yan yana geldi kızım.
Bitti mi oyun?
Evet, ben kazandım.
Of.
Olsun ama diğerine de sen kazanırsın. Diğerinde de sen kazanabilirsin. Hadi bir mesaj verelim. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. O kadar çok teşekkür ederiz ki sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.